Arkadaşlar. Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir değişik oyun buldum. Odundan bir şeyler yapıyorsunuz. Şey yap demiş. Oyun böyle. Çok güzel, size tavsiye ederim. İndirin. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şey yap dedi ama ilkini yaptım ya. Herhalde oldu. Tamam. Şöyle düzleştirelim. Tamam. Şimdi ben bunu renkli yapacağım. Sık. Sık. Biraz da mor. Tamam. Güzel de oldu. Yahu reklamlar çıkıp duruyor. Bu nasıl bir oyunmuş? Neyse. Ben yaptım. O bayağı bir para veriyor. Ha, alkış etti. Sırada bayağı kişi var. Aha, birisi geldi. Üç kişi var sırada. Bu ne, benden füze gibi bir şey istemiş bu. Nedense. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da sevinirim. <laughs> Güzel yaptım ha. Arkadaşlar başka şeyler de var. Dur mesela. Şunu göstereyim. Bunu şöyle aralıklar varsa onlar için buradan böyle kesiyor. Burada değişik böyle. Bu da değişik. Şunun aynısı deminki yaptığımızın.
Tamamdır. Yine reklam çıkıyor arkadaşlar ya. Ya bildiğin onu çekti. Heh. Neyse. Düzleştirelim. Bayağı da oldu aynısı. Evet. Yaptım. Reklam çıkıp duruyor böyle. Ben size kamerayı da yapacağım. Reklam geçilmiyor mu? Heh, geçiliyormuş. Bunu şöyle yapalım. Tamamdır. Bir kere daha yapalım. Sonra video bitsin. Alkışladı yine. Sıradaki geldi. Bayağı sırada kişi var. Ben hangi birinize bakacağım ya? Allah Allah. Gelip duruyorlar. Şöyle ikramımı yiyeyim. Bu arada videoya baktım, sesim geliyormuş. Birisi de abone olmuş, teşekkür ederim. Bir de like atmış bir tane videoma. Aa, Nokia çektiğimde de like varmış. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Düzgün yapamadım ya. Ya bu reklamları hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. İnterneti kapatın, tamam mı? Bunlar gelmez. Öf, hiç sevmiyorum bu reklamları. Tıraş mıraş bilmem ne. Deyip duruyor ya. Düzleştirelim. Oh.
Aynısından sıktım. Tamam, renkli oldu. Ya bu reklamlar ya. Basmayacağım. Ana oluyormuş lan. Şu adamın ağzına sıçayım şimdi. E vurdum. Aha vurdum bu sefer. Çok saçma bir reklam. Aa, yapıştıramadım ağzına sıçtım. Ben öyle oyunları hiç sevmem. Hmm. Evet arkadaşlar. Oldu. Bu videoyu da bitiriyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Teşekkür ederim.